Karanlık sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine elimde resmi çok koydu.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Oral-B Vitality şarjlı diş fırçasını tanıtacağım. Ben internetten aldım. Daha önce e, manuel diş fırçası kullanıyordum. Bunu ilk defa deneyeceğim. Umarım güzel olur. Birçok arkadaşımın önerisiyle aldım. Ee, önce bir kutusunu bir açalım. Bakalım içinde neler var. Ben daha önceden test için açmak zorunda kaldım. Bakalım içine. Burada okumamız gereken bir şey var mı? Zamanlayıcı diş fırçası hekimlerin tavsiye ettiği iki dakika süreyle diş fırçalamanızı sağlar. Hmm. Yani bu iki dakika sonra kendisi duruyormuş anladığım kadarıyla. İçinde neler var? Diş fırçamız. Başka ne çıkıyor? Bir dakika şöyle. İçinde neler var? Bir tane böyle çıktı. Ben bir de bunun yanında e, yedek olarak başlık aldım. Hemen göstereyim size. Şunu bir alalım. Burada yedek başlığımız var. Bunun yanında aldım. İki tane var içinde. İki tane de kendi kutusundan çıkıyor. Bir tanesini açtım. Bu da şöyle bir şey. Bunun içinde de iki tane yedek var. Bunu e, otuz dokuz liraya aldım. Bunu yüz otuz dört liraya aldım. İndirime girmiş. Hepsi toplam bana e, yüz otuz dört bu. kırk lira da bu desek. Yani yüz seksen, yüz seksen liraya falan denk geldi. Kargo ücreti falan filan. Hepsi yüz seksen liraya denk geldi. Amazon'dan aldım. Önce bir şunu bir takalım, bir deneyelim bakalım. Bir dakika. Şöyle takılıyor galiba. Tamam, tekrar gösteriyorum size.
Gayet güzel gözüküyor. Küçük kitapçığı. Şuna bakalım. Bu şarj makinesi galiba. Evet. Bunu prize takıyorsunuz. Bir dakika. Hemen açıp tekrar geliyorum. Şöyle bir şarj makinesi var. Şöyle takıyorsunuz. Hemen göstereyim. Şu tarafa galiba. Şöyle mi lan? Heh, böyle. Böyle takıyorsunuz. Şöyle hemen açıyı değiştirelim. Böyle bir görüntüsü var. Hoş, güzel. Ee, siyah görüntü benim hoşuma gitti. Bakalım başka içinde ne var? Başka içinde bir şey yok. Şu var sadece. Bu da şu aparatını oturtturuyoruz galiba şuraya. Anladığım kadarıyla bu aparatı böyle oturtturuyoruz. Bu aparatı buraya oturtturuyoruz. Şu şekilde. Bunu da böyle takıyoruz. Bu şekilde bir diş fırçamızı elde ediyoruz. Bu da çok uyguna geldi. Bunların dörtlü olanları var. Ben dörtlü olanını almadım. Çünkü e, kutusunun içinden iki tane çıkıyor. İki tane de burada aldım. Toplam dört tane. Bu ortalama e, beni bir sene boyunca götüreceğini düşünüyorum. Bir tane, çünkü kutuda iki tane açılmamış var. İki tane de burada var. Toplam dört tane. Yani gerektiğinde buradan şundan alabilirsiniz mesela. Bunu değiştirmenize gerek yok. Bunun başına bir iş gelmediği sürece. Bu kendisi çalıştığı zaman e, iki dakika boyunca zaten burada yazıyor üzerinde. iki dakika sonra timer, yani alarm ötüyor. Diyor ki artık yeter, hani çok fırçaladın. Bırak artık diyor. O uyarması güzel, gayet hoş. O yüzden ilk defa böyle bir diş fırçası alıp denemek istedim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biraz önce dişimi fırçaladım, denedim, gayet güzel, hoş fırçalıyor. Ee, yani şu kafa yapısı, şuraya sadece küçük bir tane şu parmak ucu kadar bir macun koyuyorsunuz.
E, çok detaylı temizliyor. Yani dişinizin aralarına, kenar boşluklarına, böyle diş etine hiç zarar vermeden çok güzel bir şekilde e, temizleme yapıyor. Ayrıca e, çok fazla bastırdığınız zaman mesela atıyorum farkında olmadan çok fazla bastırıyorsunuz. Diş etinize fırça hemen durduruyor kendini. Öyle bir akıllı özelliği var. Ben denedim. iki üç kere denedim hatta. Fazla bastırdım. Fazla bastırınca kendisi otomatik böyle e, titreşim gibi bir uyarı veriyor. Ondan sonra direkt e, bastırmaya devam ettiğinizde durduruyor. Gayet hoş, güzel. Hoşuma gitti yani. Parasına göre bence gayet iyi. Çünkü e, bunun daha üst modelleri var. Onlar e, sekiz yüz ile bin T L arasında değişiyor ama bence onlara gerek yok yani. Bu mesela sizi güzel bir süre götürür diye düşünüyorum. Bence ideal. Size tavsiye ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.